Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Bu yeni düşman kim? Arkadaşlar fotoğrafı çeken genç biri ama bence bu fotoğrafı çektikten sonra asıl düşmana yani Cevahir'e gönderiyor. Ve Cevahir acaba Sabiha'nın öldü zannettiği ikinci eşi mi, yani Gülşah'ın babası mı? Ve Gülşah'ı da saklıyor olabilir. Ben öyle bir fikirde bulunmak istedim. Gülşah'ın da gelecek bölümlerde tıpkı babası gibi ortaya çıkabileceğini düşünmekteyim. Sabiha her ikisinin de öldüğünü zannediyor ama aslında ikisi de yaşıyor ve belki de Sabiha'nın ikinci kocası Sabiha ile aralarında bir mevzu geçti. Ondan intikam almak için Gülşah'ı saklıyor olabilir. Peki Gülşah çıktığında neler olacak? Tabii ki her zamanki gibi Baran'ın üzerine oynayacak. Baran'a olan saplantılı aşkı devam edecek ve bu durum Dilan'la Baran'ın arasının açılmasına sebep olabilir. Ancak bir süre senaristler sesimizi duydular ve gelen tepkiler üzerine Baran'la Dilan'ın arasını bir süre daha iyi tutabilirler. Mardin'de çekimler olduğu söyleniyor. Dilan'ın göğsünden vurulduğu ve Baran'la olan bir videosunda göğsünün sargılı olduğu söyleniyor. Nerede vurulacak, kim vuracak bilmiyorum ama birçok yorumcumuz Kerem'in diziden ayrılacağından bahsetmiş. Derya'nın Kerem'i bıçaklayıp Kerem öldükten sonra Derya'nın da hapsi boylayacağından bahsedilmiş. Tabi bu durumda Fırat Derya pisliğinden kurtuluyor. Sadece Fırat değil, bütün aile Derya pisliğinden kurtuluyor. Ben Derya'nın Gülşah'ı da saklamış olabileceğini, hatta Gülşah'ın Baran'a olan saplantılı aşkından dolayı onu kıskanmış olabileceğini ve bu şekilde bütün bu oyunun, bütün bu planın Derya tarafından planlanmış olabileceğini de düşünmüştüm. Ancak öyle değilmiş. Bambaşka biri çıktı, erkek bir düşman çıktı. Şiyar'ın akrabası olabilir mi? Hatırlarsanız Şiyar'ın ölümüyle alakalı, daha doğrusu Şiyar Baran'ı ve Dilan'ı kaçırmıştı. Sonrasında Baran kurtulduğunda Şiyar yerdeyken elinde bir silahla Şiyar'a doğru doğrulttuğunda biri onları uzaktan çekmişti. Sonrasında Şiyar'ı öldüren kişi ya Hasan ya da Fırat'tı. Yani Fırat'ın hani adam öldürme gibi bir şeyi olabilir mi bilmiyorum. Önceki bölümlerde hatırlarsanız işte Cihan'ın bir arkadaşı vardı, onu öldürmek istemişti ama yapamamıştı bunu. O yüzden Fırat değildi acaba bambaşka biri mi yaptı, işte Seyit mi yaptı şeklinde yorumlamıştık. Şiyar o meseleden dolayı, yani Şiyar'ın ölümüyle alakalı Şiyar'ın bir akrabası da olabilir bu Cevahir ve Şiyar'ın intikamını almak için gelmiş olabilir. Dolayısıyla direkt Baran'a odaklı bir düşman. Yani Sabiha ve Gülşah'tan ayırıyoruz o durumda.
Bilmiyorum, sizin de fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. Kimisi Dilan'ın babası şeklinde yorumlamış ama başka bir yorumcumuz da Dilan'ın babasının isminin Hikmet olduğunu ve cezaevinde çoktan öldüğünü söylemişti. İşte en büyük ihtimal Gülşah'ın babası olma ihtimali bu Cevahir'in ve belki de Gülşah'la birlikte Sabiha'ya karşı bir düşmanlık olacak. Çünkü Sabiha Gülşah'ın aslında sorunlu olduğunu anladı ve ona yalan attığını, onu aldattığını anladı. Gelecek bölümlerde Sabiha'nın Gülşah eğer ortaya çıkarsa ona olan tavırları değişebilir. Zaten Dilan'ın da onun öz kızı olduğunu düşünürseniz eğer bu gerçekte ortaya çıkarsa acaba Sabiha Dilan ve Baran'a yakınlaşıp Gülşah ve eski eşinden uzaklaşacak mı? Tabii eğer eski eşi ise bu bahsettiğimiz kişi. Bilmiyorum, bakalım neler olacak. Yorumlar da var arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen paylaşın. Hem yeni haftayla alakalı hem yeni bölümlerle alakalı. Bu düşman kim olabilir? Ne yapmak isteyebilir? Fikirlerinizi paylaşın. Yeni videolarımızda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Merhabalar, dizi çok güzel hazırlanmış. 180. bölümden başlayarak seriyi full haliyle yayınlayın. Ahir ki Dilan özüne çeki düzen verdi. Biraz da ağız mimiğini de düzeltse çok güzel olar. Allah yolunuzu açık, şansınızı bol etsin. Amin demiş. Amin, bu güzel duaya amin diyelim. İspanyolcaya <laughs> çevir demiş de arkadaşlar, yani hani anca Türkçe altyazı var. İnşallah otomatik çeviriyordur. Bir arkadaşımız da İngilizce lütfen demiş. Valla dediğim gibi İngilizce kesin çeviriyordur da İspanyolcaya bilmiyorum. Fırat Derya ile evlenmekten vazgeçecek. Derya şirket hissesini kaybedecek. Çünkü Kerem Derya'nın davasıyla ilgileniyordu. Evlilik konusu olunca öyle kaldı. Baran yine de araştır demişti Kerem'e. Bu evlilik niye? Derya öyle ortada kalır. Kerem Derya'yı şirketten uzaklaştıracak. Derya kaybedecek her şeyi. O öfkeyle de Kerem'i öldürecek. Baran'ın yeni düşmanı bu adam Dilan'ın babası değil. Bence öyle olsaydı onları değil Seyit'in karşısına çıkardı. Kızı Dilan'ın hesabını sorardı. Dilan'ın babası değil, bu adam Şiar'ın intikamı için gelmiş olabilir. Evet, bahsettik biraz. Galiba Sabiha'nın tüm yaptıkları yanına kar kalacak. Kan çiçeklerinde hiçbir suçun cezası çekilmiyor. Cevahir Genç ne babası yahu demiş. Arkadaşlar Cevahir Genç mi bilmiyorum da sanki fotoğrafı çeken Cevahir değil bence. Yani hani asıl düşman birini çektirtmiştir. Fotoğrafı çeken kişi gençti. Aileleriyle birlikte sadece Baran Dilan başka bir soruna seviniyor demiş. O düşman hiç gelmez inşallah. Bu ne iş? Artık Dilan'la Baran mutlu olsunlar. Lütfen ne olur. İyi hele şükür Sabiha ölsün. Rabbim getirmesin. Gülşah da eksik kalsın. Azade Hanım ve Hasan da defolsunlar artık. Bence o tetikçi Derya'nın adını verecek. Baran düğünü durduracak.
Cevahir Çakal Fikri'nin oğlu Dilan'ın babası olamaz çünkü genç biri. Çakal Fikri kim? Hasan cezasını <laughs> çeksin demiş bir arkadaşımız da. Yazarlar intikam tutkusuna kapılıyor. Bunlar gerçekten sefil vampirler, kendileri de manyak. Dizimen Kerem ölmesin, çıksa da yurt dışına gitsin, onu çok seviyoruz. Hiç kimse Dilan hakkında saçma sapan konuşmasın. Evvelce herkes kendine baksın, sonra konuşsun. Küçük yaşta böyle bir oyuncu her haliyle güzel. Havin sonunda iyi biri çıktı. Bunlar da adet düşmanlık fotoğrafla başlıyor. Sabiha da aynısını yapmıştı. Genç birine benziyordu. Yüzünü görmedim ama Derya kiralık katil tutmuş olabilir. Dilan Baran'ın bir çocuğu olsun. Şimdi gelen adam Dilan'ın eski sevgilisi mi acaba? Gülşah konusu kapandı. Dilan'ın sevgilisi mi geliyor? Aman Kerem'e bir şey olmasın. Baran'ın tek adamıydı. Bence şimdi Dilan her şeyi söyleyecek Baran'a. Bence Dilan'ın Sabiha'nın kızı olması ortaya çıkınca Dilan onu zincirde sakladığını söyleyecek Baran'a. Gülşah gelecek ama Sabiha Dilan'a iyi, Gülşah'a kötü gibi olacak. Ahir ki yine bir şey olmasa bir an önce Dilan Baran mutlu olsun. Yoksa bu da Dilan'ın takıntılı platonik aşıkı mı? Artık Baran'la Dilan mutlu olsun. Kerem gitmesin, kötüler gitsin. Bence Derya cadısı gitsin, Azade cadısı gitsin. Yeni düşman daha çıktı. Sonunda Sabiha Gülşah'ın manyak olduğunu anladı. İnşallah Dilan Baran mutlu olsun. Sabiha artık Karabeylerle uğraşmaz. Dilan kendine çeki düzen versin. Fırat Salih'i öldürür. Yeni düşman genç biri gibi duruyor. Yahu bu senaristler düşman yaratıp fabrika gibi üretimde bir numaralar. Dilan Baran birbirine çok uyumlu. Bir de Dilan'ın güzelliğine laf eden yorum yazmayın. Dilan'ın güzelliğine laf etmeyin. Baran'ın gözü aydın olsun. Yeni aşkı geliyor. Bir çocuk vardı Nuri. Bu yeni düşman onun intikamını almaya gelmiş olabilir. Dilan'ın Baran'a anlatmaması Dilan'ın başına iş açacak. Yeni katılan erkek oyuncu genç Dilan'ın babası olamaz. Fırat nikah masasında hayır diyecek diye düşünüyorum. Cevahir kime lazım? Hasan'ın kötülükleri, Derya'nın yaptıkları, Sabiha'nın yaptıkları yanında kar mı kalacak? Dilan'ın babası çıkacak. Selam Azerbaycan'dan, ağzınıza sağlık, çok güzel anlatıyorsunuz. Bıktık bu saçmalıklardan. Bir an önce Dilan Baran mutlu olsun. Gülşah'ın babası ölmüştü. Ölüler dirilir mi? Şimdi de Cevahir çıktı. Sonunda bizi çıldırtacaklar. Dilan nasıl aşiret gelini, kendisine söylenen her yere gidiyor. Haydi hayırlı olsun. Sabiha gitmeden nur topu gibi yeni bir düşmanımız oldu. Dilan'ın babasının ismi Hikmet'ti. Dilan'ın babası cezaevinde ölmüştü. Mümkünse <laughs> Hindu dili mi istemiş? Allah. Yani Portekizce, İspanyolcayı yapamıyoruz. Hindu'yu hiç yapamayız. Yeni düşman hayırlı olsun. Dilan'ın babası Dilan Baran birbirine çok yakışıyor. Dilan Sabiha'nı affetmesin. Sabiha meselesi bitmemiş miydi? Siyah eldivenli adam Sabiha'yı Dilan'la çekiyor. Genç biri gibi bu olaydan sonra bir müddet Sabiha uzaklaşabilir. Şimdi de psikopat biri dahil oluyor diziye. Karabeyler'den duymak istediğimiz aşk sözleri. Of ya, yine mutlu olamayacaklar. Havin'in Dilan'ı kurtarmak için Baran'ı araması, sonunda Sabiha kızının psikopat olduğunu anladı.
Dilan bir hiçmiş, eczacıymış, okumuşmuş, yaptıklarını cahil olan bile yapmaz. Eşine saygısı yok. Adam kaç kere dedi uzak dur şu Sabiha'dan diye, yaptığına cahil cesareti denir. Sabiha çağırıyor gidiyor, kocası evden çıkma diyor, dinlemiyor. Gizemli adam Baran'ın gerçek düşmanı, bir bela bitti mutlu olacaklar derken hemen yeni düşmana bağladılar. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Yorumlar buraya kadardı. Biraz uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.